Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Batagov'daki son gelişmeyi şimdi sizinle beraber aktaracağız. Bir önceki videomuzda biraz bundan bahsetmiştik. Sakatlığı var, kasında problem var demiştik. Burada önemli bir gelişme var. Ali Koç'tan gene flash bir açıklama geldi. Yani enteresan gerçekten, gene konuşacağız. Ali Koç gene videomuzun içeriğine girdi. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum değerli kardeşlerim. Ee, güzel gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim ilgi ve alakanızdan dolayı. Şimdi öncelikle bir e, Batagov'dan başlayalım. Daha sonra bence Ali Koç'un çok kritik bir açıklaması var. Bizi de kapsıyor. Şu arada bir seçim muhabbetleri dönüyordu. Ne oldu bilmiyorum ama çok da ilgilenmiyorum. Ee, şimdi biz bir kendimize bakalım. Batagov'un biliyorsunuz maçta bir ağrı hissetti. Oyundan çıktı. Fatih Tekke de Batagov için şöyle bir açıklamada bulundu. Kasında problem oldu. Oyundan almak zorunda kaldım dedi. Yani bir önceki videomda oyuncunun ciddi bir durumu olmadığı söyleniyor demiştim. Bugün takım sahaya çıktı ve bir antrenman yaptı. Dinlenme antrenmanı yaptı oynayanlar. Oynamayanlar çift kale maçı yaptı. Burada sahaya çıktığı görüldüğü için Batagov antrenmana katıldı haberleri var. Batagov bugün zaten e, dinlenme antrenmanıydı. Oynayanlar bir düz koşu yaparak içeriye girdiler. Batagov'un adelesinde yırtık olmadığını düşünüyor herkes. Oyuncu bugünkü bulgularında iyiyim dedi kulübe, hocaya. Ve hoca da sahaya çıkarttı oyuncu. Ama asıl durum çarşamba gününe kadar kontrollü. Salı çarşambaya kadar Batagov kontrol edilecek. Yani oyuncu idmana çıktı, tamam. Aa, bak Fatih Tekke, bakın niye söylüyorum bunu biliyor musunuz? Gene yerel medyamızın yaptığı bir haber var. Diyorlar ki başlık şu: Fatih Tekke'nin sakat dediği oyuncu bugün antrenmana çıktı. Ne demek yani, sanki sakat değil diye mi getiriyorlar? Ortalığımı bulandırmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum bu amaç ne. Aynı gazete Nwakaeme yatarak yüz milyon T L kazan. Bakın bunları yapmayın. Gene söylüyorum, yapmayın. Zaten zor dönemden geçiyoruz. Zaten sıkıntılı bir dönemdeyiz. Amaç ne? Hedef ne abi? Oyuncularla, camiayla hocayı, oyuncuları bir bir ayrıştırmak mı? Birlik beraberlik olarak dedikçe bu başlıkları ben görünce şaşırıyorum. Ben futbolculuk dönemimde de yaşadım bunları arkadaşlar. Bu kanalı açmamdaki en önemli sebeplerden bir tanesi de bu. Bana istedikleri kadar kızsınlar. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Benim önceliğim Trabzonspor takımı. Sabaha kadar konuşurum burada. Sabaha kadar aktarırım. Doğrular neyse burada konuşacağız. Yapılan yanlışları da konuşacağız. Sabaha kadar diyorum ya. İsteyen istediğini söylesin. Hiç umurumda değil. Yanından bile geçemezler. Ama maalesef bunları görünce de sinirleniyorum. Batagov'un sağlık durumunda korkulacak bir durumun olmadığını gördük. Bugün zaten sahaya çıkması da bizim için güzel bir şey. Ama takım antrenmanına katılıp katılmayacağını takımla beraber toplu çalışmalar yapıldığında göreceğiz. Bakın maça bir hafta var. Takım izin yapmadı. Takım çalışıyor. Fatih Tekke dinlendirmedi bile takımı. Bu takımın dinlendirilmemesi lazım. Bu takım artık bu işin ciddiyetine varması gerekiyor. İçeride çok ciddi anlamda dayak yedik.
İkili mücadelelerde ayakta değiliz. Oynanan oyunda, hücumda, organizasyonlarda yokuz. Ciddi anlamda hücumda oynayan oyuncularımızın performans eksikliği var. Ve toplu halde bunlar birbirlerini etkilemiş gibi sanki ciddi bir hayal kırıklığı oluşturdu. İleride top tutamıyorsun. iki saniyede bir topu kaptırıyorsun. Oynanan oyuna baktığında sorumluluk alan yok. O top Onana'dan sürekli Onuachu'ya gidiyor. Dönen topta çevrede kimse yok. Ya Onuachu'yu indirdiğinde atıyorum çift santrafora dönersen bence daha faydalı olacaksın. Sabah konuştuğum bir konu vardı. Muçi'nin takıma katılmasıyla beraber sistem de değişti. Bak Muçi'nin sistem değişmesiyle beraber biz Fenerbahçe maçı hadi neyse son oynanan içerideki maçı bizim gözü kapalı kazanmamız lazımdı. Augusto'yu kenara alıp Muçi'yi koyduk. Muçi'yi koyduğumuzda Muçi oyunda olmadığı zaman baba on numarayı kaldırmayız. Bizim Muçi'nin bu on numarasını kaldırmaz bu takım. Zaten sekiz yok. E bir de on numarada Muçi'nin böyle e, böyle inisiyatif almadan bir oyununu görünce hiç kaldırmayacak. Burada maalesef diyorum Trabzonspor takımımız ciddi bir problem yaşayabilir eğer Muçi bu şekilde devam ederse. Olagba bu şekilde devam ederse. Orta sahada Bukari'nin gelişi nasıl olacak göreceğiz. Şöyle bir durumumuz var. Merkezde Okay cezalı. Bukari sakat biliyorsunuz. Şimdi orada Ozan Tufan'ı kullandık. Şöyle bir detayımız var. Orada e, Olay'ı oynatabilir düşüncesi var deniliyor. Zaten Fatih Tekke de şöyle bir açıklama yaptı. Ben dedi süre vermeyi düşünüyorum dedi. Oynatacağım demedi ama tabi orada biraz kapalı kutu ama süre vermeyi düşünüyorum dedi. Ee, bakalım orada Olay'ı mı oynar kim oynar göreceğiz ama çok merak ettiğim oyunculardan bir tanesi. Şimdi Ali Koç'a geleceğim. Alanya oynuyor ee, Başakşehir'le. Agundo vardı biliyorsunuz. Kulübümüzün kapısının içeriye kadar soktuk adam arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oyuncuyla Trabzonspor takımımız ilgilenmedi. Önerdiler, bunu net bir şekilde biliyorum. Hatta ve hatta çok sevdiğim Bülent abim var. Urfa'da daha yeni geldiğinde biz videolar çekiyoruz o arada. Ee, ben o ara inşaat işini yapıyorum. Ya dedi bana Giray, Agundo diye bir oyuncu var. İnanılmaz bir oyuncu. Trabzonspor'un yerinde olsam alırım demişti. Hatta videomuzda da sırf bak Bülent abi özel bir şirketi olan bir iş, özel bir işi olan bir insan, iş insanı. Adam Agundo'yu buluyor. Agundo şöyle Agundo böyle deniliyor ama biz gidiyoruz arkadaşlar ve çok cüzi bir rakama getirecektik. Gittik dünyanın başka taraflarında bilmem ne kadar bonservisler verdik. İlgilenmedik, ilgilenebilirdik. Maestro alabilirdin, almadın. Melih alabilirdin, almadın. Yani yapabileceğin hamlelerin vardı, yapmadın. Dedin ki ben olayı Bukari. Bakacağız, bu tercihler Fatih Tekke'nin. Şimdi bana arkadaşlarım yazıyor. Ya Fatih Tekke'yi niye eleştirmiyorsun? Arkadaşlar benim canlı yayınımı izleyin maçtan sonra, ondan sonra gelin burada konuşalım. Ben herkesi eleştiririm. Doğruları söylerim. Ben zaten Fatih Tekke'nin yanlış yaptığını, hatalar yaptığını, ekstra hücumda etkisiz kaldığımızın sorumlusunun Fatih Tekke olduğunu, transferde onayladığı için İbre'nin ona döneceğini canlı yayınımı izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bu kanalda arkadaşlar not edin. Bu kanalda hiçbir Allah'ın kuluna ayrıcalık Verilmez. Bu kanal inanın babam izliyordur ama baba sen olsan diyeceğim. Babamın gözünün yaşına bakmam abi. Başarısızsa başarısız derim, onu söyleyelim. Bu arada ellerinden öpüyorum Sayın Ali Kaçar. Onu bir tarafa koyalım. Biraz böyle bir bu dönemlerde gribel bir nezle gibi geçişlerim oluyor. Onun için kusuruma bakmayın, lütfen idare edin. Belki fark etmişsinizdir, ses biraz kaydı. Ee, gribel bu başlangıcında doluyorum, geçişte doluyorum. Ee, ama sıkıntı yok. Hani enerjimiz, gücümüz, kuvvetimiz yerinde. Bunu konuştuk. Ali Koç'tan bir açıklama geldi. Ali Koç diyor ki bunumuzu... Allah. Pardon arkadaşlar. Ee, Ali Koç'tan bir açıklama geldi. İbrahim Başkan'ın dedi gece çıkıp e, apar topar böyle bir açıklamasını doğru bulmuyorum dedi. Hakemin görevden aldığını açıkladı. Resmen hakemliği bitti diye. Şimdi dedi rakip diğerleri dedi diğer hakemler Trabzonspor'un maçına geldiğinde etkilenmeyecek mi peki? Bunu soruyorum dedi. Doğru bir hareket değil dedi. Ben de takip edemedim maçı ama dedi yalan. <laughs> Nasıl takip edemedin? Onun neyini göremeyeceksin abi? O pozisyonları didik didik gördünüz. Ne olmuş diye bakmadınız mı abi? on saniyeni ayırsan baksan o görüntüye telefonda zaten sabah akşam yirmi dört yedi yirmi dört bu işlerle ilgileniyorsunuz. Ve burada geldiğimiz noktada neyse o belki de seçimden dolayı yoğunlukları vardır. Bilemem orası. Günahını da almayalım kimsenin. Diyor ki İbrahim Başkan'ın söylemini doğru bulmuyorum diyor. Yapmaması lazım. Trabzonspor'un gelen hakemler şimdi etkilenecek. E daha önceki açıklaması İbrahim Başkan'ın çok mu doğruydu? İki takım arasında kalıyorsan diğer takıma ver, ben Trabzonsporluyum dedi. Diyarbakır'la Trabzonspor arasındaysan Diyarbakır'a ver dedi. E hakemler bundan etkilenmedi mi? İki takım arasında oynayacağı pozisyonda yok ya bu tarafa vereyim geçeyim. Veya Trabzonspor'u kullanmayayım. Aman kollarsam sıkıntı olur. Yani bu algı da bu şekildeydi. Şimdi bunu söyledi diye ben size bir şey söyleyeyim mi? Korkan korksun. Bana bir şey olacak diye korkan korksun. Gördüğünü çaldığında problem yok. Burada asıl olan kafadan uydurma şeyler yapılmasın. Saçma sapan şeyler yapılmasın. O saçma sapan yapılacak şeyleri için korksun. Ali Koç ne demek istiyor anlamadım ama korkmaları çok güzel. Korksunlar. İnşallah korkarlar. Ama ben gene söylüyorum. Gece canlı yayınımda konuştuk. Akabinde videomu çektim. İbrahim Başkan daha konuşmadan Ertuğrul Doğan bıraktıracağım dedi. Arkadaşlar bir gaz almadır bu dedim. Bu bizim için çok önemli bir şey değil. Bir Erce gider, Erce diyorum, bir Arda gider, başka Ardalar gelir. Önemli olan bunun kafasını, yılanın başını götürmek. Burada M H K'nin istifasını alabilmek. Burada ben Arda kardeşe verme benim bir daha maçıma. Yani ne yapacağım ben Arda kardeşlerin maçımı yönetsen olur bundan sonra, yönetmesen olur. Ben bundan affedersiniz ama her şey düzeldi demem. Bunun arkasındakileri öğreneceğiz. Bunun arkasındaki yapıyor. Ya beni yemeyin arkadaşlar. Bana ben bunu yemem abi. Siz yediyseniz size afiyet olsun. Ben ama yemem. Ali Koç da kendi işine bakması lazım. Bakalım ne yapacak? Bizim E, açıklamamızın üzerinden böyle bir açıklama yapmasını ben doğru bulmuyorum abi. Her şeye karışıyorlar. Her şeyi istedikleri gibi yönlendirmek istiyorlar. Burada da bir suç, bir hata aradılar gene ama Trabzonspor takımımız için inşallah bir dönüm noktası olsun. Çok inanmıyorum. Şimdi önümüzdeki hafta göreceğiz. Neyle karşılaşacağımızı hep beraber oturalım, izleyelim. Sabaha kadar tartışalım arkadaşlar. Bu şekilde videoyu tamamlayalım. Batagov'un durumu da bu şekilde sahaya çıktı ama oyuncunun durumu hemen aa sağlanmış değil. Burada Fatih Tekke ya bak sakat dedi oyuncu sahaya çıktı. Başlığa bak arkadaşlar. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bu işleri bıraktırmamız lazım bunlara. Bunları ya da ciddiye almayacağız. Bu tarz başlık atanları, çok kaliteli insanlar da var aralarında ama böyle başlık atıp böyle e, yapanları da çok kafaya takmamak lazım diye düşünüyorum. Kimse kusura bakmasın abi. Kimse kusura bakmasın. İş Trabzonspor. Gerisi hikaye. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.